Arkadaşlar, herkese merhabalar. Shorts videomuza hoş geldiniz. Bu Shorts videosunda 2. Abdülhamid Han hakkında birazcık konuşacağız. Kendisi 34. Osmanlı padişahıdır ve yaklaşık 33 yıl tahtta kalmıştır. 1876-1909 yılları arasında tahtta kaldığını görüyoruz. Kimilerine göre Kızıl Sultan, kimilerine göre Ulu Hakan'dır. Ne yazık ki tarihimizde arkadaşlar ifrat ve tefrit dediğimiz, yani çok yükseğe çıkarma ve çok aşağı indirme dediğimiz hususiyetler vardır. Bu da tarih bilmemekten, araştırmamaktan, kaynak getirmemekten ve aynı şekilde kulaktan doğma bilgilerle hareket etmekten kaynaklanıyor. İşin aslı arkadaşlar, Abdülhamit ne Ulu Kağan ne de Kızıl Sultan'dır. İşin aslı Osmanlı'nın son büyük imparatorudur. Çok iyi diplomattır ama aynı zamanda vehimlidir, evhamlıdır ve ciddi şekilde efendim tedirgindir. Bu da çok normaldir. Çünkü yaşadığı dönem Osmanlı'nın son dönemleridir. Amcası Abdülaziz ne yazık ki intihar süsü verilerek idam ettirilmiştir. Efendim aynı şekilde erken yaşta kızı Ulviye Sultan kibritle oynarken yanarak ölmüştür. Bundan dolayı arkadaşlar Abdülhamit her an tahttan indirilme korkusuyla yaşamış ve bu tedirginlikle devam etmiştir. Ki Çırağan baskınıyla birlikte Ali Suai, Sarıklı İhtilalci, bu vehimlik durumu, evhamlılık durumu daha da had safhaya çıkmış ve Yıldız Sarayı'na taşınmıştır. Yıldız'ın içine kapanarak burada devleti yönetmeye çalışmıştır. Donanmanın efendim tabii ki de Haliç'te bırakılması da doğaldır. Çünkü Abdülaziz'in tahttan indirilmesinde ne yazık ki donanma büyük rol oynamıştır. Aslında doğaldır demem Abdülhamit için doğaldır. Çünkü o da kendince bir bakıma haklıdır ve tarih dersi alıyorsak ve tarihle ilgileniyorsak biraz o dönemi görmek ve o dönemi düşünerek hareket etmek çok daha doğal olacak ve uygun olacaktır. O yüzden tarihi hesaplaşma aracı olarak görmemek, ifrat ve tefrit meselesi olarak bakmamak, ne Ulu Kağan ne de Kızıl Sultan olarak bakmak yanlıştır. Abdülhamit çok iyi bir diplomattır, çok iyi bir yöneticidir. Osmanlı'nın son büyük imparatorudur ki o dönemde 33 yıl yaklaşık tahta kalmak son derece büyük bir kuvvet ve güç ister. Evet baskıcıdır. Evet efendim sansür uygulamıştır. Evet evhamlıdır. Evet vehimlidir ve çok da fazla toprak kaybetmiştir. Efendim ama tarihimizi olduğu şekilde kabullenmek, olduğu şekilde sevmek lazımdır. Bunu da unutmamak lazımdır. Abdülhamit hakkında video yapmamı istiyorsanız videoyu beğenirseniz ve kanala abone olursanız mutlu olurum. Sağlıcakla kalın efendim.